Kullandığımız ölçüm cihazları var arkadaşlar. Birçok ölçüm cihazı kullanıyor olabiliriz. İşte konvansiyonel kumpas olabilir, kullanabiliriz, dijital kumpas olabiliriz, mikrometre kullanıyor olabiliriz, çelik cetvel, C M M, lazer tarama vesaire birçok ölçüm cihazı kullanıyor olabiliriz arkadaşlar. Şimdi kullandığımız ölçüm cihazları belirli bir ölçüm belirsizliğine sahiptir arkadaşlar. Şimdi e, peki bu ölçüm belirsizliği ne demek? E, biraz onun üzerinde isterseniz konuşalım arkadaşlar. Şimdi çeşitli cihazların ölçüm belirsizliklerine bakalım isterseniz. E, slide içerisinde C M M cihazı için, mikrometreler için, dijital kumpas için, konvansiyonel kumpas için, çelik cetvel için ve şerit metre için bunları görüyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda çeşitli cihazlara bağlı olarak üç aşağı beş yukarı belirsizlik seviyeleri, işte C M M cihazı için bir iki mikron yazmışık, mikrometreler için üç beş mikron vesaire. Tabii ki ölçülen geometrinin büyüklüğüne göre de bunlar ne olacaktır? Değişecektir. Eğer ölçülen mesafe artarsa arkadaşlar belirsizlik de artacaktır. İşte e, burada ölçüm cihazlarını yoğun kullanan arkadaşlar da e, zaten e, ölçülen unsurun boyutu, mesafesi arttıkça bir noktadan diğer noktaya ölçüm belirsizliğinin arttığını görürler. Şimdi diyelim ki dijital kumpasa bakalım arkadaşlar. Dijital kumpası baz alalım şu noktada. Neymiş? Ortalama on bir ile on beş mikron seviyesinde bir belirsizliğe sahip. Şimdi e, ayrımsama yeteneği sıfır nokta sıfır bir olan bir kumpas için konuşuyoruz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır bir olan bir kumpas için konuşuyoruz. Peki şimdi diyeceksiniz bu ayrımsama yeteneği ne demek? Ayrımsama yeteneği arkadaşlar ardışık iki okuma arasındaki farkın tanımıdır. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yani e, ardışık ne kadar hassasiyette, ne kadar çözünürlükte okuma yapabiliyor bu kumpas. Aynı zamanda çözünürlük ve hassasiyet şeklinde de bunu ifade etmemiz mümkün. Yani bu hassasiyete sahip bir kumpasta sıfır nokta sıfır bir yani yüzde birlik hassasiyete sahip bir kumpasta örnek olarak biz yirmi virgül kırk dokuz değerinden sonra hangi değeri okuruz arkadaşlar? Tabii ki yirmi nokta elli değerini okuruz arkadaşlar. Yani sıfır nokta sıfır bir yüzde bir olarak değerler bu kumpasta ne yapmaktadır? Artmaktadır. Demek ki on mikronluk bir ayrımsama yeteneği var diyebiliriz bu kumpas için. Bu kumpasta mesela yirmi virgül dört yüz doksan beş değerini arkadaşlar yirmi virgül dört yüz doksan beş değerini bu kumpasta okuyamazsınız arkadaşlar. Göremezsiniz.
Peki ölçüm belirsizliğini nasıl yorumlayacağız arkadaşlar? Yine örnek olarak diyelim ki dijital kumpasla yüz on nokta elli altı diye bir değer okuduğunuzu düşünelim. yüz on virgül elli altı şeklinde bir değer okuduğunuzu düşünelim arkadaşlar. Belirsizliğin bu aşamada karşılığı şu olacaktır. Bakın belirsizlik miktarımız nerede? Buradan geliyor. on bir on beş mikron. Ee, aynı ölçüyü ardışık on defa ölçtüğümüzü düşünelim. Ve biz bu on defa ölçtüğümüz ve elde ettiğimiz sonuçların ortalamasını aldık ve bu ortalamada yüz on nokta elli altı gelmiş olsun. Şimdi belirsizliğin buradaki bu noktadaki karşılığı şudur. yüz on nokta elli altı değerine on beş mikron ekleyeceğiz. Tamam mı? Aynı zamanda on beş mikronda çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi S P C eğitiminden hazır, e, hatırlarsak arkadaşlar bizim artı eksi iki sigmamız vardı. Bunları detaylı olarak anlatmıştık arkadaşlar o, e, kısımda. Artı eksi iki sigma neydi arkadaşlar? yüzde doksan beş nokta kırk dörttü arkadaşlar. Yani yüzde doksan beş diyebilirsiniz. Ee, yani arkadaşlar K eşit iki yaklaşık yüzde doksan beş güven aralığında ben yüz on nokta elli altı olarak ölçtüğüm, okuduğum bir ölçüyü ortalama olarak aslında bundan on beş mikron çıkarttığımızda ne olacak? yüz on nokta beş yüz kırk beş. yüz on nokta beş yüz kırk beş. on beş eklediğimde yüz on nokta arkadaşlar kaç olacak? beş yüz yetmiş beş. Değerleri arasındadır. Yani benim ortalamasını yüz on nokta elli altı olarak ölçtüğüm ölçü gerçekte yüz on nokta beş yüz kırk beş ile yüz on nokta beş yüz yetmiş beş arasındadır. Gerçek değeri tam olarak bilmiyoruz. Grafikte artı eksi iki sigma aralık bölgesinde bir yerde olabilir bu gerçek ölçü. Fakat biz neyi biliyoruz? Şunu biliyoruz arkadaşlar. Bizim artı eksi on beş mikron mertebesinde, bakın o da buradan geliyor arkadaşlar. Artı eksi on beş mikron mertebesinde bir hata payımız var. Bu ölçüm cihazıyla birlikte. Bu hata payı nereden gelmekte? İşte bu hata payı arkadaşlar belirsizlikten gelmektedir. Buradan şu sonucu çıkartmamız gerekiyor. Bizim gerçek değerimiz, bakın arkadaşlar, yüzde doksan beş ihtimal ile yüz on virgül beş yüz kırk beş ile yüz on virgül beş yüz yetmiş beş değeri arasındadır, e, diyebiliriz. Peki şöyle düşünün. E, bir ölçüm cihazının tam olarak belirsizliğini nereden bulabiliriz? Nereden bileceğiz? Yani işte bunun on beş mikron mu vesaire on mikron mu elli mikron mu, bunu nereden bileceğiz arkadaşlar?
Tabii kalibrasyonla hiç alakanız yoksa, bu gibi faaliyetlerle hiç alakanız yoksa bilmiyorsunuzdur. Açık ve net konuşalım. Ee, bunu öğrenebileceğimiz arkadaşlar iki kaynağımız var. Bunlardan birisi, işte siz bu işlerle e, olması gerektiği gibi uğraşıyorsanız arkadaşlar cihazlarınızı ne yapıyorsunuzdur? Akredite bir yere işte kalibrasyona gönderiyor olabilirsiniz. Cihazın kalibrasyon planına bakabilirsiniz. Kalibrasyon raporunda zaten yüzde doksan beş güven aralığı için arkadaşlar belirsizlik şu kadardır diye bir değer vermişlerdir veya bir formül vermişlerdir arkadaşlar. Yani birincisi neymiş? Kalibrasyon raporlarından biz bu bilgiyi alabiliriz. Kalibrasyon raporları bize bu bilgiyi verebilir. İkincisi olarak ise arkadaşlar deneysel bir yöntem aracılığıyla biz bunu tespit edebiliriz. Zaten bunun da detaylarını arkadaşlar ilerleyen kısımda bir ölçüm sistemi ile ilgili ne gibi çalışmalar yapılabilir bunları da işliyor olacağız.